Merhaba arkadaşlar, Sherlock Holmes serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önceki bölümlerde burada yaptığımız bir turnuvada birinci olmuştuk. Ödülümüzü almaya geldiğimizde sadece cinayet vakasıyla karşılaştık. Ödülümüz cinayet vakası olmuştu. Şöyle bir bakalım. Neler yaptık hatırlayalım öncelikle. Sir Charles'ın aslında biraz borcu olduğunu bankalara, bu yüzden bu turnuvaya düzenlediğini öğrenmiştik. Zakarias'tan, ölen adamdan yani bir telgraf almıştı. Buraya geleceğini söylemiş fakat bize bu arkadaş bilmediğini söylemişti. Dediğimiz gibi evet, borcu vardı ve bu borçları için bir turnuva düzenmişti. Evin içinde, evimize gidelim. Bunlar hala burada dedikodu yapmaya devam ediyor. Bunların işi gücü dedikodu yapmak arkadaşlar. Evet. Burasının yasak olduğunu biliyorsunuz. Diğer bölümleri izlediyseniz onları da hemen sağ üst karta koydum arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Burada bir resim bulmuştuk. Bir resim bulduk. Şimdi bu resmi analiz etmemiz lazım. Onun için hemen evimize doğru bir yollanalım bakalım. Bu adamdan ben şüpheleniyorum ama neyse. Bu arada ipuçlarımız vardı. Onları da hatırlayalım hemen. Koşan heykel. Sir Charles Tekun Uman heykelini koşarak kaçarken görmüş. Sir Charles koşan bir heykel görmedi. Ya yalan söylüyor ya da koşarak kaçan başka biriydi. Ben şimdi bu adama inanmıyorum. Burada da Sir Charles kurbanının ziyaretine hazırlanma fırsatı ve zamana sahipti. Evet. Adam çünkü ölen adam çünkü telgraf atmış gelindiğine dair. Şimdi evimize gidelim. Şu resmi bir analiz edelim. Bu arada arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız lütfen abone olun. Çünkü bu bana hem bir destek hem bir motivasyon oluyor. Bu arada kahvemizi de tabi PUBG Lite ve PUBG Mobile olmadığı için bu oyun daha sakin ve kahve çay içebiliyoruz tabii ki. En güzeli. Devam et. Evet, şimdi abi gel buraya, şu fotoğrafı bir inceleyelim.
It's Sir Charles Yellingham, the director of the
Bu Charles Yellingham. O borcu olan arkadaş.
Zacharias Greystoke.
Bu ölen arkadaş.
I wonder who this man is.
Bu adam kim?
It appears that part has been painted over. I need to find out what's underneath.
O zaman ne yapıyoruz?
Let's try to remove the paint with solvent.
Boyayı kaldırmayı deneyelim. Deneyelim.
Let's try to remove the paint with solvent.
Tamam. Tamam dur. Abi dur, abi dur.
I need a pipette.
Pipet. Bu mu? Pipet bu mu? Şöyle bir pipetle koyalım bakalım.
Let's gently remove the paint with a soft cloth.
Aa, burada bir abi daha var.
Tam da
Aha, there's another person in the photograph.
bir başka kişi daha var.
Is there anything I can do to help?
Look here. There's a person with a swollen eye who was concealed within this photograph. A dispute of some kind, you think, Watson?
Possibly. But it appears to me a characteristic symptom of a rare tropical disease that is found in South and Central America.
South America! Brilliant, Watson!
Happy to help.
Is it deadly?
Well, there is a chance he survived.
I shall ask Sir Charles, but who knows what he'll say.
I have an idea. There is only one hospital for such illness. The Hospital for Tropical Diseases.
Tropik Hastalıklar Hastanesi.
I have friends who work there.
Oh, yes?
Well, the chances are slim, but I'll pay them a visit. If he's in London, they would have seen him.
Vay, yeni bir şeyler buluyoruz. Tap. Guatemala keşfinin fotoğrafında gizli bir adam var. Bu adamı bir gidelim soralım biz ya. Gel bakayım kardeş sen. Sen iyice iyice şüphelenmeye başlıyorum artık senden ya. Bu adamdan ben şüphelenmeye başlıyorum. Haydi gidelim. Let's go. Koş koş. He bak abi bak. Bak orada ne görüyorsun? Allah'ını seven ne görüyorsun orada ya? Her gidip geldiğimde oraya bakıyorsun. Ha. Çok tövbe. Allah'ım. Gel bakayım abi buraya sen. Şunu soracağız. Evet.
I found this photograph on your wall. You're in it, but do you know who these men are? Particularly the gentleman with the swollen eye.
Oh, him. That's poor Mr. Albeit.
Albey.
He died from fever during an expedition to Guatemala 14 years ago. We were searching a Mayan Quiche temple, but everything went wrong.
Ölmüş.
We were unable to enter the temple and the expedition ended in disaster. I'm here, and here is Zacharias, and there is Bernard Marley, another member. He's over there, near the pedestal. By the way, he's the fellow who built that terrible statue.
Kaidenin yanında. O deminden bir şey arayan adam mı?
He created it, oh, must have been 10 years ago.
Kesin odur ya. Bir dakika. Bir ipucu daha yaşadık. Şimdi kulübün borcu olmuyor. Keşif. Olmuyor. Keşif ve Maya takvimi birleşir. Tekun Umman'ın laneti gerçek ve keşif üyelerini hedef almış. Lanet diye bir şey yok. O olanlara yönelik insanlık tasvir. Bence lanet diye bir şey yok ya. Hop, bu ne? Sir Charles lanetin farkında kusursuz bir fırsat sahipti. Sir Charles lanetin varlığından bir haber fırsat olması onu katil yapmaz. Bir saniye, bunu seç ya. Burada yanlış ifade gelir.
Lanet gerçek. Katil lanetin ta kendisi. Zacharias Greystone'u öldüren Tekun Uma'nın heykelidir. Maya Kiçe tapana lanet bu şekilde gerçekleşti. Vakayı Lestrade'a bırak, gazetecinin onunla dahil etmesini yok canım, daha bir dakika ya, devam ya, bu ne? Öyle bir şey olmaz. Heykel Allah'ını sever katil olur mu ya? Bir devam devam. Devam hemen öyle hemen. Oldu. Ha, şu abimmiş. Bu ne? Bu değil ki ya.
Can I help you, Mr. Holmes?
Yavrum ne haber? Vallahi buymuş ya. Yemin ediyorum buymuş ya.
Mr. Bernard Marley, I presume. My name is Sherlock Holmes. I have to ask you about an expedition to Guatemala.
Shh, not here. It's too dangerous. I'll give you my card. Visit me there where we can talk.
Ne oldu lan? Adam bakıyordu bakıyordu gitti ya. Bernard Marley, Dökümhane Müdürü, 8 Grove Sokağı, Londra. Şimdi diyalog yaptık aslında. Grup sokağı, aynen. Kulüp salonunu ara. Yalnız bu kulüp salonu ara olmamış. Orada bir şey mi atladık arkadaşlar? Bir bakayım oraya ben yine. Orada bir şey atladık herhalde. Siz yapın abi, yapın dedikodunuzu yapın.
Zacharias was killed by the statue spear.
Çünkü burada atlayacağımız bir şey bizi çıkmaza sonra sokar ve yanlış karar veririz. Şurası yeşile dönmedi. Evet, burası yeşile. Bak bu yeşil.
It appears that it's a part of a gold statue from Guatemala.
Burası yeşil. Burada bir şey olması lazım ya.
This piece has been cleanly and intentionally cut. Interesting. The men who own these collections are all dead.
Şimdi oldu, evet. Şimdi görevi bitirdik. Tamam. Başarımlar. Aynen. Bu neymiş abi? Sir Charles Greystone'un koleksiyonunu ele geçirip satabilmek için onun ölmesini arzuluyordu. Kulüpteki başka bir koleksiyona satabilirdi. Başka koleksiyon satamaz çünkü orada şurada düzenlenmiş. Bakın. Diğerleri burada. Yerleri yapılmış. Ama bu arkadaşın böyle duruyor. Yani bunu satabilir bence. Bir dakika. Neydi abi bu? Dur bakayım kardeş. Şu. Ve tabi bu o zaman Şimdi bu hazırlıkla okey. Şimdi başka var mı çakışan? Bir dakika, ona da bakalım arkadaşlar. Fiziksel yetenekler çakışmıyor zaten. Maya takvimi yok. Bunlara zaten bakmıştık. Devam devam. Şu abimizin evine bir gidelim. Ev miydi, şey miydi, neydi o? Nerede o? Hop, grup sokağı. Bir gidelim oraya. Orada görüşürüz. Bir de onun dükkanına bakalım. Bak. Şimdi ne dedik abi? Grup sokağı. Şşt, ne haber? Nerede ki bu grup sokağı? Şşt, sen biliyor musun abi bir şey? Bilmiyorsun. Okey. Bu neymiş abi? Dur.
Gumbled Row.
Gombul, gombul bu.
Keaton Street.
Burası değil. Bunlar bir şey der mi bize, demiyorlar. Heh, şuna sorsam.
Excuse me, where is Grub Street?
I'm not entirely sure, but I think it's the street going up the hill, not far from here.
Bayır. Bayır. Bayır çıkacağız. Bakalım bir dakika.
Gumbled Row.
Gumball zaten ya. Bu amca bir şey demiyor. Hoş abi. Amca ne yapıyorsun burada ya?
Excuse me, where is Grub Street?
I don't know.
Bilmiyor musun? Allah seni kahretmiyor abi ya. Neyi bilmiyorsun ya? Burası da değil. Devam.
Grub Street.
Aha, grup sokağı. Vallahi bulduk. 8 miydi? Bir saniye dostlar. Ne o ya? He. 8 grup sokağı. Tamam, 8'miş. Adres arıyoruz hakikaten ya. Altın 5. Ha, tam burası. Selamünaleyküm. Bu ne lan?
Horse of Pedro Alvarado. He was a conquistador, I believe.
Şşt, ne haber?
Hello there, my man. Is your boss in?
Ah, he's in his office. It's the door near the female statue in the corner of the workshop.
Ne konuş? Bize baksana lan. Benim ayak. Abi ne?
Fresh scratches.
Abi bir saniye, bir T yapsak mı biz buraya? Hop. Yok. Tamam. Başka bir şey var mı? Şöyle bakıyoruz. Aha burada da, burada da izler var abi.
Something large and heavy was dragged here.
Şey sürüklenmiş ama.
Şşt, birader.
Mr. Holmes, you must forgive my escape at the club. It wasn't a safe place to talk.
And it's safer here.
Yes, better here. Not my office. I have secured my foundry, you know.
Huh, reassuring.
Evet. Zacharias.
Did you know Zacharias Greystoke, the victim?
Yes, he was a brave friend. Such good karma until yesterday.
Niye? Abi fotoğrafı da soralım.
Do you recognize the unwell man in this photograph?
By Jove, albeit. Yes, that's him.
Albeit.
The poor fellow met his end in Guatemala. He was struck down by a terrible disease.
Adam ölmüş.
You were friends?
Adam ölmüş.
Really, but he was an active member and a courageous man. Too courageous. You can't fight against the Quiche gods.
Ulan lanetle kafayı bozmuş ya. Keşif gezisi.
And what of the expedition? You were seeking a Mayan temple.
Yes, the Temple of Tecun Uman. Another one of Charles's stupid ideas. We found it, but there was some kind of strange force that prevented us from entering.
Hadi be.
An evil aura. It was Tecun Uman's emanation. We could all feel it. Albeit's disease worsened suddenly. There was nothing we could do. And now, with Zacharias' death, the curse has reawakened.
After 14 years.
Prophecies are timeless, even in the beyond.
14 yıl.
There is no escape.
Abi. Şimdi kehanet.
Did Zacharias believe in the prophecy?
It is not a matter of belief, don't you understand? Zacharias was convinced that we could stop the curse by studying the calendar. What insanity! He sent me a message. He wanted us to visit the club and try to convince Charles to remove the calendar from the award ceremony.
Evet, adamı da atmış.
But you didn't go.
I knew Charles would refuse. Anyway, studying the calendar wouldn't help. Tecun Uman is far too powerful.
Uman. Kimmiş bu Tekun Uman?
What's your opinion on Tecun Uman's statue having disappeared?
I don't know, but I have nothing to do with it. Nothing.
Dur. Bilmiyorum. Bence heykelin yapımı ya.
But in fact you do. You made the statue.
That's true, but it was 10 years ago. You can't blame me for that.
Sus.
Don't you think?
Yalancı seni.
After all, it is the statue that is responsible for killing.
No, it's Tecun Uman. But who could imagine that a simple statue replica would be chosen by Tecun Uman?
Tabi.
Nobody.
Relationship with Charles Yellowlegs is...
Birazdan senin şeyini çıkaracağım.
Not friendly. Well, it is reciprocal.
You know, most of his expeditions are failures because he is too focused on his hypothetical career to be in politics.
He has political ambition.
That would be an understatement. He has ambitions for the House of Lords, and the club is his means of achieving this. It's also the reason for his disastrous management.
Adam hırslı. Oo, okey.
But he still succeeds in finding money. I wonder how.
Şimdi senin bir analizini yapalım birader. Hop burada. Kirli yaka, ihmalkar. Okey. Şimdi gel bir, geri gel. Bunlar ne abi? Tılsım. Koruma muskası. Hop bu ne abi? Deri yamalar. Sık sık dirsekleri eğiliyor. Oldu tamam. Bu eller iyi. Yağlı eller, yağ kokusu. Burada bir şey var mı? Yok. Hop gözlük var. İşi yakın gözlem gerektiriyor. Miyop. Miyop değildir. Bence yakın şey gerekir. Büyük ihtimalle ve elinde bir yara var. Karmaşık çalışmalar, sert nesnelerle çalışıyor. Bence bu ya. Karakter portresi tamamlandı. Bernard Marley henüz 45 yaşına basmamıştır. Dökümhanede yönetici ve arkeoloji kulübünün bir üyesi. İhmalkar ve görünen o ki yalnız çalışıyor. Yaşıyor. Ben niye okuyamıyorum ya? Bernard batıl inançları olan bir adam. Üzerindeki tılsımlardan bu kolayca görülebiliyor. Ofis masasında uzun saatler oturup makine yağı ve keskin nesnelerle çalıştığı anlaşılıyor. Yaptığı iş odaklanma gerektiriyor. Yakın mesafeden yaptığı çalışmalar gözlük gerektiriyor. Demek hassas işler yapıyor.
I have to leave now. I've got paperwork to do, and we've spoken too much. He could hear us.
Yürü git lan.
Uman.
Konuma.
Goodbye, then.
Hoşça kal. Sana da hoşça. Şunu. İçeri girilmeli. Buraya daha ipucu bulacağız anladığımız kadarıyla. Şöyle biraz biz seni bir araştıralım ya. Hop burada bir şey var.
A furnace for melting metal.
Metal eritilen bir şey. Şuraları bir araştıralım bakalım hocam.
Sorry, I'm too busy to chat.
Sohbet etmeye zamanı yokmuş. Yoksa yok. Ne yapabilirim? Burada izler var abi.
Bu ne? Dur, T'yi çıkar. Heh.
A drawing of Tecun Uman.
İncele aç. Oh yeah.
This mechanism is quite modern. All the gears are of good quality. Strange to find it in a foundry.
Garipmiş.
No oxidation. This metal arm has never been outside. It's not part of the bowling club statue.
İlginç.
There were two large boxes. Two large boxes which were inside the warehouse. They were taken to Bernard Marley's office. It's probable that the missing crates contained pieces of Tecun Uman's statue. Marley is hiding something inside his office. I'll have to visit it, but at night, and with Watson.
Watson'la buraya geleceğiz anladığımız kadarıyla. Marley'in ofisine gideceğiz. Şurada bir T daha yapayım mı? Bakayım bakayım bir şey kaçırıyor mu gözümden? Yok. Tamam. Anladığımız kadarıyla çık abi. Evcağızımıza gidelim. Şimdi oraya geleceğiz. Akşam geleceğiz diyor ama. Haydi. Ne oluyoruz?
Caitlin's at Miss Alice's playing the piano. She disobeyed me.
Well, Holmes, I was inspired to... Oh, look here. The postman has made a mistake. He's delivered a letter addressed to Miss Alice.
Ah, he mistook 221B for 221C. Give it to me, Watson.
Oh, but...
Ver bize. Niye ver? Ne yapıyorsun? Şşt, ne yapıyorsun lan? Abo. Londra. Analiz mi edeceğiz? Mektubu mu? Hadi ya. Dur, takıldım lan. Aa, mektubu açacağız. Bakayım.
I can't help myself. I must open this letter.
Engelleyemiyoruz kendimizi.
It'll be easier to open this letter if I steam it. Let's prepare. Boil water in kettle. I need to turn on the gas burner first.
Ne yapıyoruz? Böyle mi yapacağız? Veya böyle yapacağız. Ne yapıyorsun abi sen ya? Anladık. Dedektifsin de yani. Bunu herhalde bıçakla açarız. Yavaş. Abi bir de çay yapsaydın ya. Alice. Yani sonunda başardın. Tanışıp onun yanına yerleştin. Çok cesursun. Seni etkileyecektir. Ne oluyor lan? Nitekim ona karşı dikkatli ol. Babanın gemisini bulduğumu söylemek için yazıyorum. Biraz hasar görmüş ama hala su üstünde. Dilersen onu kullanabilirsin. Bilmelisin ki babam benim için bir kardeş gibiydi. Sana yardımcı olabileceğim herhangi bir şey olursa lütfen çekinmeden söyle. Herhangi bir şey. Riskleri ne olursa olsun. Ne diyorsun lan sen? Kim bu la bu? Tanışıp onun yanına yerleştir. Kim bu? Bu kadın ne ya?
Miss Alice planned to live here because of me. I need to have a talk with her as soon as possible.
Şimdi ne yapacağız abi?
I need something to apply the glue.
Şey ihtiyacımız var. Ne? Bu mu? Bu mu? Bu değil. Bu. Bu değil. Buymuş. Kadın kim ya?
That's it.
İşte bu. Bu kadar.
Don't stop playing, Kate. I'm going to take some air on the balcony for a few minutes.
I need to speak with Miss Alice first.
Abi
She's on the balcony.
balkon nereye çıkıyor? Bizim odadan çıkabilir miyiz? Evet, bizim odada balkonumuz vardı değil mi? Biz izin vermeden nasıl içeri yapıyorsun ya?
Had I told you you came here in the first place?
Mr. Holmes, why do you ask? I hardly think that I'm accountable to you.
Sus, mektubun elimde.
Since you extended an invitation to my daughter against my wishes, I believe that you are.
So said the father, cloaked in all his severity. <laughs> My word, you almost frightened me.
You won't say then. Very well. Ask Caitlin to come home now.
Oh, poor child, let her play. Such insouciance. So useful for covering up disturbing secrets. And since you intend to hide the truth from her,
Ana, bu kadın biliyor.
What?
we all have our secrets.
You...
Kadın biliyor.
But don't worry, Mr. Holmes. Caitlin is a sensitive child, and I like her enormously.
Senin amacın ne kadın?
Alice, come back in. I can do it. See? <laughs> You're wonderful.
I like to think that the feeling is mutual. We wouldn't want her to know of your secrets, or for her to be unhappy. I have to go inside now.
Sen kimsin kadın? Şoktayım. Ben de şoktayım. Aa, bu kadın nedir ne değildir? Ne istiyor bu kadın ya?
Evet, şimdi ilginç ilginç.
Ah, Holmes, I entirely forgot. There's a man corresponding to the photograph who is a regular visitor at the Hospital for Tropical Diseases. His name is James Byron.
Are you sure? That's fantastic.
And we can visit him, but you should disguise yourself first. I'll introduce you as my colleague.
Meslektaşı. Kılık kıyafet. O zaman doktor mu olalım? Olalım abi. Şimdi palto, denizci, sabahlık, şölen, doktor. Aynen bu. O zaman bu. Evet dostlar. Şimdi bir gece olunca Watson'la birlikte Marley'in ofisine gir görevimiz var. Bir de Tropik Hastalıkları Hastanesi'ni ziyaret et var. Peki bunları ne zaman yapacağız? Bir sonraki bölümde. Evet, umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz, abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Video serilerimiz devam edecek. Minecraft serimiz devam ediyor. Metro serimiz devam ediyor. Sherlock Holmes serimiz devam ediyor ve eğer arada çekebilirsek, yani hilecilerden başarabilirsek PUBG Mobile ve PUBG Lite videolarımız da devam ediyor. Ne diyelim o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.